İsteyen herkesin istediği her şeye ve herkese istediği kadar zamanı olabiliyor. Son yılların moda bir tabiri var. İşim var, çok yoğunum, ben sana sonra döneceğim diye. Bazı durumları anlarım. Hani bir iki saat yoğun olabilir insanlar. Geç cevap verebilirler, geç arayabilirler. Ya da görüşme isteğinizi birkaç gün erteleyebilirler. Bunu gerçekten anlarım. Ama bir mesaja günler boyu cevap vermemeyi anlamam. Anlayamam ya da bir telefona günler sonra dönmeyi ya da dönmemeyi anlayamam. Ee, veyahut görüşmek istediğinizi söyleyip de karşı taraftan sürekli red cevabı almayı anlayamam. Yani zorlama olmadan, bu normal görüştüğünüz bir insandan ee, kastediyorum. Bu saygısızlıktır. Bu bencilliktir. Karşı tarafa değer vermemektir. İşte bu yüzden herkesin aslında istediği kişiye vakti var. Saat kaç olursa olsun, işten yorgun argın gelebilir ama bir kahve için bir zaman ayırabilir. Ya da spora bir saat zaman ayırabilir. Veyahut bir kitaba yarım saat ayırabilir ya da on beş dakika ayırabilir. Yeter ki istesin. Ve insan gerçekten isteyince her şeyi başarabiliyor. Zorluklar var, dikenli yollar var. Ha imkansızlıklar da var ama çoğunu halledebiliyorsunuz yürekten istedikten sonra ve gerçekten çaba sarf ettikten sonra. Ve herkes istediği kadar herkese vakit ayırabiliyor. Eğer size vakit ayırmayan biri varsa, mesajınızı aramanıza geç dönen biri varsa asla cevap vermeyin, asla üstelemeyin, asla ısrar etmeyin. Çünkü zaten siz istemeseniz de o insan sizi arayacaktır, size mesaj atacaktır ya da sizinle görüşecektir. Bu çağın en büyük yalanıdır. Çok yoğunum, sonra görüşelim ya da ben seni arayacağım veyahut şu an müsait değilim. Bir kez daha diyorum, doğru olduğu zamanlar vardır ama insanların ağzında artık pelesenk olmuştur bu cümle. Çok yoğunum deyip geçiyoruz. Ve aslında saygısızlığımızı, bencilliğimizi ve karşı tarafı umursamazlığımızı anlatmış oluyoruz.